Kazakistan'da gelecek yıldan itibaren Alzheimer hastalığının tanısında kullanılan radyofarmasötik preparatın üretimine başlanacak. Üretim Almatı'daki Nükleer Fizik Enstitüsü bünyesinde gerçekleştirilecek. Teknolojik platform hazır durumda olup yerli preparatın geliştirilmesi ve tasdik edilmesine yönelik çalışmalar sürüyor. Bu bilgiyi Cumhurbaşkanlığı Hastanesi Nükleer Tıp Merkezi'nin başkanı Aygül Saduakasova açıkladı. Saduakasova'nın belirttiğine göre merkezde kanser hastalıklarının tanısında 10 farklı radyofarmasötik preparat kullanılıyor. Bunların 7'si merkezin kendi siklotron üretim kompleksinde üretiliyor. Geçen yıldan itibaren ürün yelpazesine eklenen 11. preparat ise samaryum oksabifor oldu. Bu radyofarmasötik kemik metastazlarının tedavisi için kullanılıyor. Bu tedavi yöntemi ağrıyı azaltıyor, metastazların ilerlemesini yavaşlatıyor ve onkoloji hastalıklarının yaşam kalitesini artırıyor. Yeni metodoloji ile şimdiye kadar 9 hasta tedavi gördü ve bu sayı artmaya devam ediyor. Nükleer Tıp Merkezi'nin verilerine göre her yıl 10 bin aşkın hasta ücretsiz garanti edilen tıbbi yardım kapsamındaki PET-KT tanı hizmetlerinden yararlanıyor.
Самарий уникален тем, что, заходя в сам костный метастаз, он не повреждает здоровый.
Sağlıklı dokulara zarar vermemesidir. Yıkılan kemik dokusunda ya da metastatik tümörün bulunduğu bölgede birikerek lokal olarak etki gösterip kanser hücrelerini yok edebilir. Bu yöntemi geçen yıl uygulamaya başladık ve bu yılda devam ediyoruz. Şu anda Sağlık Bakanlığı ile birlikte ücretsiz tıbbi yardım kapsamında tarifelendirme çalışmalarını yürütüyoruz.
Совместные действия с Министерством здравоохранения по созданию тарифа в рамках гарантированного объема бесплатной медицинской помощи.